Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve efdalus salati ve etemmut teslim ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet kıymetli kardeşlerim, İnşallah Allah nasip ederse İbn Abidin Hazretlerinin Şerhu Ukūdi Resmi'l-Müftî, yani müftinin fetva verirken dikkat etmesi gereken adaplara dair yazmış olduğu Risale'yi inşallah dokuz on kadar derste yapmaya çalışacağız. Allah Teala bizleri muvaffak eylesin. Mevla Teala başladığımız gibi hayırlısıyla bitirmeyi bizlere nasibi müyesser eylesin inşallah. Öncelikle kıymetli kardeşlerim, fetva kelimesi e, şer'i olarak manasına bakmadan önce lügatta ne manaya geliyor ona bakmak lazım. Fetva kelimesinin kökeniyle alakalı iki tane farklı yorumu kitaplarımızda, kaynaklarımızda buluyoruz. Bir tanesi fetevun kelimesinden, yani genç manasında olan kelimeden geldiği. Diğeri de yine feten kelimesinden ama ortaya koymak, açıklamak manasında olan bir fiilden, bir kelimeden türediği kaynaklarımızda geçiyor. Genç manasına gelen kelimeden türediği dikkate alınırsa şöyle bir mana veriliyor. Fetva zamana göre, zemine göre değişebileceğinden, gençlikte de değişime açık ve dinamik bir yapı bulunduğundan dolayı bu kelimeden geldiğini dil alimleri söylemişlerdir. Şer'i olarak, ıstılahi olarak da fetva, e, fakihin kendisine sorulan bir soruya yazılı veya sözlü olarak verdiği cevaba fetva diyoruz. Fetva verme işlemine ıstılah olarak ifta diyoruz. Fetvayı verene müfti, fetvayı isteyene müstefti, fetva istemeye de istifta kelimelerini kullanıyoruz. Burada Arapça bilen kardeşlerim istifal babının e, sininin talep manasına geldiği noktasındaki bilgisini hatırladığı anda meseleye e, dikkatli baktığında karıştırmayacaktır. Bir de e, derslerimizde göreceğimiz birkaç tane daha böyle ıstılahımız var. Onlara değinelim, ondan sonra meselemize girmeye çalışalım. Diğeri de müftabih kelimesi. Bir meselede ortaya koyulan görüşler farklılık arz eder, taaddüd ederse hangisinin fetvaya daha uygun olduğunu ifade etmek için müftabih kelimesi kullanılır. Görürüz, çoğu hocamızdan da duyarız. Bu fetva müftabihtir. Ne demek? Diğer görüşler var ama bu fetva verilecek e, görüştür diye söylenir. Adabül müfti, adabül fetva, resmül müfti, bu ifadeleri de çok görüyoruz. Bunlar nedir? Bunun da şer'i olarak karşılığı müftinin fetva verirken, müsteftinin de fetvayı isterken takınması gereken edep, uyması gereken kurallar olduğunu söylemek lazım.
Fetva adabı dersinde arkadaşlar öncelikle fetva e, ne zamandan itibaren ıstılahımıza girdi ona bakmak lazım. Öncelikle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde e, ashabın e, ilmi durumunu ve Peygamber Efendimizle kurduğu diyaloğu iyi anlamak açısından fetva dönemlerini ulema ayırmış ve ilk olarak Hazreti Peygamber döneminde sahabi bir şeyi e, anlamak istediğinde, bir ayet-i kerimenin tefsirini Peygamberimizden istediğinde veya bir meseleye fetva istediğinde bizzat Resulullah Efendimiz'e başvurur. Resulullah Efendimiz de o konuda kendisine verilen vahiy ile birlikte cevap verir ve o zamanın fetva anlayışı Resulullah'a sormak, Resulullah'ın cevabıyla birlikte amele dökülmesiydi. Peygamber Efendimiz zamanında fetva işlemi bu kadardı. Bununla birlikte Resulullah Efendimiz kendi hali hayatındayken uzak diyarlara fetva işleri ve kaza işleri için, tebliğ vazifesi için bazı kimseleri, sahabi efendilerimizi görevlendirmişti. Onlara da meşhur Muaz bin Cebel hadisi, Yemen'e gönderirken Resulullah Efendimiz e, sormuştu ona, orada insanlara nasıl hükmedeceksin diye. Muaz bin Cebel Allah'ın kitabıyla hükmedeceğim dedi. Resulullah Efendimiz tekrar sordu. Allah'ın kitabında bulamazsan sünneti Resulullah'tan hüküm vereceğim dedi. Orada da bulamazsan, orada da bulamazsan ne yapacağım? Muaz bin Cebel ray ile içtihad edeceğim ve bundan geri durmayacağım dediğinde Allah Resulü şöyle bir şey söyledi. Dedi ki Allah'ın Resulü'nün öyle güzel bir arkadaşı var ki o arkadaşı Allah'ı mutlu etme yolunu bulmuş. İşte onu veren Allah'a hamdolsun diye bir dua etti. Peygamber Efendimizin vefatından sonra sahabe döneminde de fetva gündemdeydi. Niçin? Çünkü insanlar dini mübin İslam'ı A'dan Z'ye herkesin baştan sona ilimlerle meşgul olarak İslami ilimleri zihnine, gönlüne, aklına alması çok mümkün değil. Çünkü insanlar dünyalı, dünyalık meşgalelerle kendi hayatında, kendi meşguliyetlerindeler. Bu meşguliyetler çoğu zaman insanları ilim ehli olmaktan alıkoyar. Ondan dolayı ilim ehli olmayan insanlar ila yevmil kıyame devam edecek ve ilim ehli olanlar bütün toplum değil de toplumun bir tabakası olacak. Bu sünnetullah gibi devam edecek. Sahabe döneminde de yine aynıydı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayattayken bazı sahabiler de fetva veriyorlardı. Bu sayılara baktığımızda kitaplarımızda yüz otuz, yüz kırk, yüz elli gibi rakamlar görürüz. Peygamber Efendimiz hayattayken fetva veren sahabiler. Bunlardan yedi tanesinin çokça fetva verdiği yine kaynaklarımızda yazıyor. Onlar kimdir? Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Abdullah bin Ömer, Abdullah bin Mesud, Abdullah bin Abbas, Hazreti Ayşe, Zeyd bin Sabit. Bu yedi kişinin hadisteki müksirunla karıştırılmaması lazım. Çok fetva veren, yani kendisine çokça soru sorulup o soruların cevabını verenler olarak kitaplarımızda buluyoruz. Onunla birlikte mütevassitun denilen bazı sahabiler var. Bunlar e, müksirun kadar çokça fetva vermemişler. Fetvaları bizlere nakledilmemiş ama onlar da fetva vermişler. Onlar da yirmi yirmi beş kadar rakamlar değişiyor. yirmi üç rakamını çok yerde görüyoruz. Kimdir onlar? Birkaç tanesini söyleyecek olursak Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman, Enes bin Malik, Ebu Hureyre gibi e, sahabiler de mütevassitun olarak nitelendirilmiş orta seviyede fetva verenler. yüz yirmi kadar sahabinin ismi geçiyor kaynaklarımızda. Onlar da mukillun diyebileceğimiz az fetvalar kendilerinden nakledilen sahabiler. Onlar da Ebu Derda, Übey bin Kâb, Ebu Ubeyde bin Cerrah, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, Safiye annemiz, Hafsa annemiz, Hazreti Fatıma annemiz, bunlar da sahabenin içinde fetva veren ama verdiği fetvalar az olan sahabiler. Peygamber Efendimizin vefatından sonra ümmeti Muhammed dini meseleleri anlamak için yine e, fakihlere gelip fetva soruyorlardı. Efendimizin vefatından sonra e, Hazreti Ömer'le Hazreti Ebu Bekir dönemlerinde şura içtihadına çokça önem verilirdi. Hatta bazı kaynaklarda Hazreti Ömer'in e, fakih sahabilerin Medine'den çıkmasını yasakladığına dair rivayetler var. Niçin böyle bir yasağa gitmiş Hazreti Ömer? Fakihler gitmesinler de bir ilmi, dini bir mesele olduğunda icma kolayca gerçekleşsin. Ümmetin bir meselesi çözüm beklerken bir kişiden değil de bütün peygamberin hayatının her yönünü gören sahabilerin fikirleriyle o mesele çözülsün diye böyle bir uygulamaya gitmiş. Hazreti Osman döneminde Hazreti Osman bu e, Hazreti Ömer'in koyduğu yasağı ortadan kaldırarak sahabilere istediğiniz yerlere gidebilirsiniz şeklinde izin verdiğinde iki bin kadar sahabinin şehirlere yayıldığı ve tebliğ vazifesiyle insanların karşısına çıktığını bizler görüyoruz. Hazreti Ömer dönemi bizim için biraz daha mühim fetva meselesinde. Çünkü Hazreti Ömer Efendimiz iki tane pilot şehir İlim şehri, ilim medeniyeti oluşturmak için iki tane şehir ne yapıyor? Kendisi oluşturma gayretine giriyor. Onlardan bir tanesi Irak'ta bulunan Küfe, diğeri de kıymetli arkadaşlar, diğeri de Hicaz bölgesi. Küfe'ye Abdullah bin Mesud'u, Hicaz tarafında da e, Abdullah bin Abbas'ın, e, Hazreti Ayşe'nin, Zeyd bin Sabit'in e, peşinden giden e, sahabileri oraya koyarak iki tane şehir, iki tane ilim medeniyeti oluşturduğunu görüyoruz. Bu iki tane ayrıma baktığımızda e, iki tane metot ortaya çıkıyor. Küfe'de Ehli Rey dediğimiz bir metot ortaya çıkıyor. Abdullah bin Mesud'un e, başlattığı o ilim medeniyeti artık Rey ekolü haline geliyor. Aynı şekilde e, Hicaz ekolü de ehli hadis olarak ortaya çıkmış oluyor kıymetli arkadaşlar. Tabi'in döneminde gerçekleşiyor bu. Hicaz'da Said bin Müseyyep doksan dört vefatlı. Said bin Müseyyep önderliğinde ehli Hicaz, ehli hadis oluşurken Irak'ta, Küfe'de ehli Rey'in öncülüğünü İbrahim en-Nehai yapıyor. İbrahim en-Nehai de doksan altı vefatlı. Orada ehli Rey, Küfe'de, Irak'ta, Hicaz'da da ehli hadis ne oluyor? Artık oluşmaya başlıyor. Genel olarak bunların ayrımlarına ileriki derslerde daha detaylı gireceğiz. Ancak genel olarak nasıl bir ayrım vardır diye soracak olursanız, ehli hadis ayetlerden, hadislerden, sahabe kavillerinden oluşan bir anlatım ve hadis rivayetlerini e, okumak üzerinden oluşan bir dini ilim oluşumu içine girerlerken, Ehli Rey yine aynı şekilde ayetlerden, hadislerden, sahabe kavillerinden, fetvalarla e, ilmi oluşumlarını tamamladıktan sonra reye de yani içtihada da çokça ne yapmışlar? Başvurmuşlar ve bu ayrım haliyle tabi'in döneminde başlamış. Tebe-i tabi'in dönemine baktığımızda Tebe-i tabi'in dönemi diye isimlendirdiğimiz dönemde İmam-ı Azamlar, İmam Malikler artık mezhep sahibi müçtehitler ortaya çıkmış ve fıkıh biraz daha sistemli hale gelmiş. Mezhep imamlarından sonra taklit ve duraklama dönemi denilen bir döneme artık ümmeti Muhammed'in e, fıkıh alimleri girmiş ve sistemleşen mezheplerin e, arkasında o mezheplere mukallit olan alimler gelmişler ve o mezheplerin fetvalarını artık ne yapıp gündem yapıp o fetvalar üzerinden kitaplar yazmışlar, sorular almışlar, cevaplar vermişler. Fıkhi ameliyeyi, mezhebi artık tafsilata dökme olarak devam ettirmişler. Osmanlı dönemine geldiğimizde Şöyle bir ayrım görüyoruz. Osman Gazi'nin devletini daha ilk oluşturduğunda, beyliğini oluşturduğunda yaptığı iş taksimatı aslında fetvaya nasıl baktığını gösteriyor. Osman Gazi kayınpederi Şeyh Edebali'yi fetva işleriyle görevlendirmiş. E, bacanağı Dursun Fakih'i de kaza işleriyle görevlendirmiş. Fetva ile kazanın ayrımı nedir? Fetva dini bir meseleyi e, müftiler yoluyla bağlayıcı olmaksızın soru soruyor, cevap veriyorsun. Cevap verdikten sonra illa bunu yapacaksın diye bir devlet gücün yok. Fetva budur. Kaza nedir? Şu anki günümüzde mahkemelerin temsil ettiği nokta. Bir mesele devlet mahkemesine geliyor. Mahkeme onunla alakalı bir hüküm veriyor. Yapacaksın, yapmayacaksın gibi bir durum var mı? Var. Artık oradan çıkan mesele nedir? Bağlayıcıdır. Ee, işte ona kaza deniyor. Bireysel olana fetva deniyor. Buna dair ayrımı da yine inşallah derslerimizde yapacağız. Osmanlı'da Ebu Suud Efendi döneminde de yine fetva ile alakalı gelişmeler oluyor ve ifta Şeyhülislamlık makamına devrediliyor. Şeyhülislamlık makamına devredildikten sonra ikinci Mahmut zamanına kadar Şeyhülislamlar fetva işlerini de ifta işlerini de kendileri ne yapıyorlar? Yürütüyorlar. Zaten Ebu Suud Efendi'nin fetvasına baktığımızda fetvaların çok kısa olduğunu görürüz. Niçin? Çünkü Şeyhülislamlık vazifeleri var, birçok meşguliyeti var. O meşguliyetlerin arasında günde yüzlerce, binlerce fetva yayınlıyor. Onun için caizdir, caiz değildir, bir beis yoktur şeklinde kısa kısa fetvalar görüyoruz. İkinci Mahmut zamanına geldiğimizde fetvahane biraz daha gelişiyor ve nevileniyor. Fetvahanede belirli birimler ayrılıyor. İşte pusula, fet, e, fetva ve ilamat gibi odalar teşkil ediliyor. Artık fetva biraz daha sistemli hale geliyor. Cumhuriyetle birlikte fetva vazifesi Diyanet İşleri Başkanlığı'na veriliyor. Bunun detayını not olarak sizlerle paylaşacağım. Tek tek okursunuz inşallah. Şu an günümüzde de devlet eliyle e, Din İşleri Yüksek Kurulu ne yapıyor? Bu fetva meselesini devam ettiriyor. Kısaca arkadaşlar fetvanın Hazreti Peygamber'den günümüze kadarki gelişi, gelişimi böyle bu şekilde oluyor. Şu an günümüzde bireysel fıkıh alanında çalışma yapan fakihler de heyetler halinde ne yapıyorlar? Bir araya geliyorlar ve fetva kurulları oluşturuyorlar.
Öncelikle arkadaşlar, mukaddimemiz bitmeden önce e, Hanefi mezhebi ile alakalı bir silsile sizlere nakledeyim. Hazreti Ömer'in emriyle Küfe'ye Abdullah bin Mesud geliyor dedik. Abdullah bin Mesud sahabiden e, ilim ehli arasından da biraz daha seçkin bir konumda. Niçin? Çünkü kendisinden sünnetin nakli A'dan Z'ye diyebileceğimiz merkezi ve sistemli bir nakil var. Yani modern bir ifadeyle blok şeklinde sünneti ne yapmış? Nakletmiş ve ilim medeniyeti oluşturmuş. Onun için Abdullah bin Mesud'un yeri Hanefi mezhebinde nedir? Çok önemlidir. Abdullah bin Mesud'un e, yoğun bir şekilde yetiştirdiği Alkama bin Kays'tır. Ondan İbrahim en-Nehai'dir. İbrahim en-Nehai'den Hammad bin Ebu Süleyman, ondan da İmam-ı Azam dersler alarak ne yapmış? Bu ilim geleneğini sahabiden e, sistemleşen hale kadar Hanefi mezhebinin silsilesini bu zatlar ne yapıyor? Oluşturuyor. İmam-ı Azam da seksen yılında Küfe'de dünyaya gelmiş. yüz elli yılında yine Küfe'de vefat etmiş. Allah ona rahmet eylesin. Öyle ilmi bir halaka kurmuş ki kurduğu ilim halakasında kırk tane müçtehidin olduğunu kitaplarımız yazıyor. Çok meşhur talebeleriyle birlikte ümmet onu ne yapmış? Telakki bil kabul dediğimiz kabul etmiş. Özellikle İmam-ı Azam Hammad bin Ebu Süleyman'dan yanında Cafer es-Sadık'tan, Muhammed el-Bakır'dan, dönemin önemli simalarından uzun yıllar dersler almış ve Küfe'de kurduğu ders halakalarıyla birlikte de bütün ümmeti Muhammed'e hitap etmiş. İmam-ı Azam'ın en meşhur talebeleri İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed Hasan eş-Şeybani, İmam Züfer, Hasan bin Ziyad gibi talebeleri çok meşhur olmuş ve onun mezhebini e, sonraki nesillere aktarma vazifesi daha çok talebelerinden olmuş. Çünkü İmam-ı Azam'ın eserlerine baktığımızda günümüze ulaşan e, fıkıh alanında kesinlikle İmam-ı Azam'ın aittir diyebileceğimiz bir esere rastlamıyoruz kaynaklarımızda. Onun için İmam-ı Azam'ın mezhebi iki farklı yolla aslında sistemleşip ilerlemiş, insanlara ulaşmış. Onlardan bir tanesi en büyük talebesi İmam Ebu Yusuf'un e, Kadıl Kudat vazifesi alarak devlette Hanefi mezhebinin fetvalarıyla fetva vermesiyle meşhur olmuş. E, devlet tarafına Hanefi mezhebinin ilk e, iltikası İmam Ebu Yusuf'la olmuş. Bununla birlikte İmam-ı Azam'ın fetvalarının, fıkhının sonraki nesillere kitaplar eliyle ulaşmasını da yine ikinci diyebileceğimiz İmam Ebu İmam Muhammed Hasan Eşşeybani eliyle ne olmuş? Günümüze ulaşmış. Bu iki talebesiyle birlikte mezhep gelmiş.
Sıralama olarak ilerlersek dört mezhepten Malik bin Enes doksan üç yılında, yüz yetmiş dokuz yılında da vefat etmiş, doksan üç yılında dünyaya gelmiş Medine'de. Ee, İmam-ı Azam'dan kronolojik olarak e, hemen on üç sene sonra dünyaya gelmiş, bir yirmi beş yirmi dokuz sene arası sonra da vefat etmiş. Hicaz ekolünün de en sağlam temsilcisi o dönemlerde İmam Malik olmuş. İmam Malik'in de İmam-ı Azam'la bazı iltikaları anlatılır kitaplarımızda. İşte Küfe'ye giden bir insan İmam Malik'in yanına geliyor ve İmam Malik'le alakalı bir İmam-ı Azam'la alakalı diyaloğa girdikleriyle alakalı çokça bizim kitaplarımızda kaynaklar var. Yani İmam-ı Azam'ın muasırı. İmam Malik'in muvattası bizim için önemli. Çünkü İmam Malik'in muvattasına talebe olarak gelenlere baktığımızda mezhep fukahasının ve çok önemli simaların İmam Malik'in muvattasında ders halakasında olduğunu görüyoruz. İmam Malik'in e, muvattasına talebe olanlardan Hanefi mezhebinde İmam Muhammed'i görüyoruz. Onunla birlikte İmam Şafii'yi görüyoruz. E, ve İmam Şafii'nin yanında e, Şafii mezhebinin çok önemli simalarında yine bu halakada görüyoruz. Üçüncü olarak İmam Şafii, Muhammed bin İdris el-Gazzi yüz elli yılında Gazze'de doğmuş, iki yüz dört yılında Kahire'de vefat etmiş ve e, İmam Malik'in e, başlattığı, simalaştırdığı ehli Hicaz'ı, ehli hadisi biraz daha sistemli hale getirerek, usulü olarak da e, eserler vererek, bildiğiniz üzere ilk usulü e, fıkıh eseri İmam Şafii'nin Er-Risalesidir. Usulü de katarak e, ehli Hicaz'ı e, ehli Rey'e biraz daha ne yapmış? Yaklaştırmış isimdir. Ahmet bin Hanbel mezhep fukahasının dördüncüsü, kronolojik olarak da en sonda gelen ismi. yüz altmış dörtte Bağdat'ta dünyaya gelmiş, iki yüz kırk birde yine Bağdat'ta vefat etmiş Ahmet bin Hanbel, Müsnedi ile birlikte ve diğer çalışmalarıyla birlikte ehli hadisi farklı bir formda aslında devam ettiren ve ehli hadis dediğimizde ilk akla gelen sima olmayı Ahmet bin Hanbel ne yapmış? Tarihimizde üstlenmiş. Dört mezhep fıkhı iki yüz kırklarda artık dört mezhep fıkhı oluşmuş diyebiliriz arkadaşlar. Evet, ilk dersimizi burada noktalayalım. İkinci dersimizle devam ederiz inşallah.